Ne yaptın kızım?
Uh, it's
Hı? Bu ne bu? Bu ne?
it's messy.
Hı. Ne olacak şimdi nene görürse? Hı?
I don't say we don't do it.
Böyle yap. Gel.
Did you like it?
Böyle yap. Kızım.
Um.
Oo. Kapat ağzını, ağzını kapat.
Ah.
He? Aferin kızım. <laughs> Ah tamam.
Oo.
Nenen kapıyı atar seni. Aa nene gibi yap. Aferin kızıma.
Um.